Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Kültür Varlıklarını Koruma ve Onarım Bölümü Başkanı Doçent Doktor Hakan Öniz, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izniyle gerçekleştirecekleri batık kazısının internet üzerinden canlı yayınlanacağını bildirdi.
Aynı zamanda eğitim olacak. Yani bunu izlemek isteyen
Antalya'nın aynı zamanda eski çağlarda deniz ticaretinin önemli kentlerinden olduğuna işaret eden Öniz, su altında yaptıkları keşiflerle bunu ortaya koyduklarını ifade etti.
Kültür Bakanlığımızın müsaadeleriyle iki bin yirmi yılında yapacağımız e, kazıda e, sualtı robotlarından bir tanesini genel planda, bir tanesini de yakın planda kullanacağız. Sualtı konuşma cihazlarımız, sistemlerimiz var e, ve e, bakanlığın uygun olduğu gördüğü bölümlerde e, canlı yayını bütün dünyaya gerçekleştireceğiz. Yani aynı bir cerrahi operasyon gibi e, arkeologlar deniz tabanında kazı çalışmalarını yürütürken bunu belli periyodlarla internetten yayınlayabileceğiz.
Öniz, Türkiye'nin su altı arkeolojisi alanında dünyanın en önde gelen birkaç ülkesi arasında yer aldığını belirtti.
Bizim yapmış olduğumuz çalışmalar Antalya'nın deniz ticaretinde de dünyanın en erken örneklerini ortaya koyuyor. Örneğin iki bin on sekiz yılında bulunmuş olan ve bugün artık yaptığımız kazılarla dünyanın en eski ticaret gemisi Batı olduğunu kanıtladığımız Batı Akdeniz Batığı. Bu gemi tunç külçeleri, bakır külçeleri muhtemelen Kıbrıs'tan Ege'de bir yere taşırken Antalya'da batmış. Bir taraftan Osmanlı döneminde batmış bir ticaret gemisinin kazısı yapılırken Osmanlı'nın endüstriyel açıdan ne kadar geliştiğini ortaya koyuyoruz. Ama diğer taraftan ondan binlerce sene önce yine başka bir bölgede batmış bir ticaret gemisinin varlığıyla da tüm Antalya'nın aslında deniz ticaretinde, deniz ticaretinin var olduğu günden itibaren var olduğunu ortaya koyuyor.